Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl uygulama gizlenir onu göstereceğim. İlk önce buraya buraya tıklıyoruz. Sonra şurada Mobizen'i şuraya çekelim arkadaşlar. üç noktaya tıklıyoruz. Sonra burada uygulama gizlenir, uygulamaları gizle diyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Sonra bunu Lego Ninjago'yu canın ay, bir istediğin bir şeyi canın istiyor. İstediğin bir şeyi canın istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, hangisini gizleyeceksiniz? Buraya seçiyorsunuz. Böyle istediğiniz gibi böyle. Bu, ben bunu saklıyorum. Bunu gizliyorum. Tamam. Ya burada gözüküyor. Şurada kaldır ve ve şimdi yok. Şimdi uygulama, korkmayın arkadaşlar. Oyunumuz gitmeyecek. Sonra tekrar üç noktaya tıklıyoruz. Şuradaki gösteriyorum arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Sonra gizli uygulamaları uygulamayı göster diyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Tamam diyoruz ve böyle arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.